Merhabalar. Başkent Karavan'dan Eray ben. Dikkat edilmesi gereken hususlarla alakalı bir video çekelim istedik. Bunun sosyal medyada, YouTube'da yükleyeceğiz ve kendi gruplarımızda paylaşma kararı aldık. Bu ne, yani bu nedir dikkat edilmesi gereken hususlar derseniz, biz bu videoda e, bizden karavan siparişi vermiş müşterilerimize öyle bir video oluşturalım ki dedik. Bu videoyu izlediği takdirde karavanıyla alakalı ocağından ayağına, kullanım şeklinden güneş paneline kadar tüm detaylara tam anlamıyla hakim olsun istedik. Örneklerle bu işi çoğaltalım, başımıza gelen olayları anlatalım ve bu başımıza gelen olaylar da müşterilerimize birazcık onlar için bir kılavuz olsun istedik. Bununla alakalı videolarımızı çekeceğiz ve sırayla YouTube'a koyacağız. Sizden ricam beğenmeyi unutmayın. Alta da yorum yazmayı unutmayın. Hatta kafanızda soru işareti olan, öğrenmek istediğiniz karavanla alakalı bir durum olursa da bunu yorumlara yazın. Biz bunları görelim ve bununla alakalı da videolar çekip koyalım. Ben dikkat edilmesi gereken hususları yazı olarak sosyal medyada defalarca paylaştım. Bunu biz şu an bir nevi görüntülü hale, sözlü hale getireceğiz. Ve her madde üzerinde olabildiğince konuşmaya çalışacağız. Biz de dedik ki bunu video yapalım ve YouTube'a yükleyelim. Müşterilerimize de bu linki atalım. En azından kafasında soru işareti olan ya da öğrenmek istediği bir konu olduğunda bu videoları izlediği takdirde bu konuya tam anlamıyla hakim olsun istedik. Onun için videolarımız başlıyor. Dikkat edilmesi gereken hususlar: bir. Karavanda ocak ve tüp kullanımına geçiyoruz.